Barış Terkoğlu, ENES'İ BOĞANLARI KİM BESLEDİ? Daldaki kiraz, tabaktaki çilek. Dünyanın güzelliklerini bir çocuktan daha fazla kim bilebilir? Çileğimize de kirazımıza da el koydular. Peki çocuklara ne kaldı? Her seferinde aynı hatayı yapıyoruz. Cemaat yurdunda öldü diyoruz. Oysa ortada cemaat var, yurt yok. Zira öğrenci yurdu açmanın kuralları var. Hiçbiri böyle değil. İzin kağıtları, resmi sorumluları, hatta tabelaları bile yok. Bir daire, bir apartman cemaat parasıyla kiralanmış, içi öğrencilerle doldurulmuş. Haliyle her ölümden, her istismardan sonra devlet görevlileri görmedik, duymadık diyor. Oysa her şey herkesin gözü önünde oluyor. Arkadaşları Enes'in Atatürkçü bir çocuk olduğunu söylüyor. Ailesinin baskısı Elazığ'da tıp okuyan Enes'i o evlerde kalanlar Said Nursi'ye atıfla Atatürk'e Deccal gibi hakaretlerin yapıldığını anlatıyorlar. İki farklı medeniyet, iki farklı anlayış. Enes'leri boğan bunalım burada başlıyor. Bu evlere Nurcular dershane diyor. Said Nursi'nin risalelerini okuma işini ders olarak tanımlıyorlar. Konuştuklarım bu evleri sevgisiz, muhabbetsiz diye anlatıyor. Çocuk yaşındaki gençler dilini anlamadıkları risaleleri baskıyla okuyor. Özel yaşamları sürekli kontrol altına alınıyor. Sorgulamanın olmadığı, robot yetiştiren insaniyetsiz disiplinin ağır depresyonlara yol açtığına dair sayısız örnek veriliyor. Gelelim Elazığ'a. Devletin desteğiyle büyüyorlar. Nur Cemaati'nin Elazığ'daki resmi abisi Muhammed Orakçıoğlu. Tekstil işiyle ilgileniyor. Ona abi dedirtense cemaat içindeki geçmişi. Herkes biliyor, Nurculuğun kurucusu Said Nursi. Onun birinci talebesi ise asker kökenli Hulusi Yahyagil. Nurculuk yazınında Yahyagil'in ayrı bir yeri var. Zira Nurculuk yazını Hulusi meselesini ordunun, devletin nurculaşmasının ana motoru olarak görüyor. Nursi, beşinci Şua'da gelecekte bir gün Türk ordusunun İslam ordusuna dönüşeceğini söylüyordu. Bir başka yerde Hulusi Yahyagil'in rüyasını yorumlayan Nursi, geleceğe dair bir okumada bulunuyordu. Sarıklı, küçük, genç bir zatsa Hulusi ile omuz omuza verecek, belki geçecek birisi naşirler ve talebeler içine girmeye namzettir. Haliyle Nurcular yıllarca asker Hulusi ve ona omuz verecek küçük sarıklı hikayeleriyle büyüdüler. Gelelim Orakçıoğlu'na. Orakçıoğlu ya da Nurcuların diliyle Muhammed abi, Yahyagil'in en yakınındaki isim, onun varisi. Bugün Hulusi Yahyagil adına açılan siteye girildiğinde sizi şu ifadeler karşılıyor. Merhum Hulusi Bey henüz hayattayken kendisinde bulunan Bediüzzaman Hazretlerinden gelen mektupları, kendi yazdığı mektupları, kendine gelen mektupları, kitap ve belgeleri vesaire bu evrakların tamamını Muhammed Orakçıoğlu'na vermiştir.
Hulusi Bey'in Elazığ'da doğması ve ölmesi, mezarının burada bulunması nedeniyle her yıl onun adına çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Ana konuşmacının Orakçıoğlu'nun olduğu etkinliklere kimler mi katılıyor? Vali, İl Emniyet Müdürü, A K P'li milletvekilleri, A K P'nin il ve ilçe belediye başkanları. Hulusi Bey'in ölüm yıldönümü olan Temmuz ayındaki büyük buluşma bile Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nün yanındaki alanda Orakçıoğlu'na ait geniş arazide gerçekleşiyor. Kısacası cemaat, kurumlarıyla, etkinlikleriyle, evleriyle devletin gözünün önünde. İmkanları da çoğu zaman devlet kurumları sağlıyor. FETÖ kumpasının ortağı. Bu kadar değil. Daha önce Nurcular hakkında çeşitli bilgileri bu köşede okudunuz. FETÖ, esas olarak Nurculuğun kolu olan bir cemaatti. Hizmet Vakfı gibi Nurculuğun çatısı olan kuruluşlar Fethullahçılığı resmi olarak destekliyordu. Örgütün kumpasları Ergenekon, Balyoz gibi davalarla sınırlı değildi. Tahşiyeciler adı verilen Fethullahçıların rakibi olan bir dini grupta FETÖ'nün operasyonuna uğramıştı. yirmi iki Ocak iki bin on tarihinde Tahşiyecilerin lideri Molla Muhammed de dahil olmak üzere yüz yirmi iki kişi gözaltına alınmış, bir kısmı tutuklanmıştı. FETÖ'ye yargı süreci açılınca Tahşiye kumpası da hakim önüne çıktı. İşte bu dönemde ilginç bir belge Orakçıoğlu'nun kumpasla ilişkisini gündeme getirdi. Tahşiye kumpasının ilk işaretini altı Nisan iki bin dokuz tarihinde FETÖ lideri Gülen, tahşiyecileri hedef göstererek vermişti. Ardından on dört Nisan iki bin dokuzda Elazığ Emniyet Müdürlüğü'ndeki FETÖ'cü polisler tahşiyeciler hakkında bir istihbarat raporu yayınladı. Adeta Nurcu bir militanın diliyle yazılmış polis raporunun kaynağı Elazığ'da Hulusi Yahyagil'in önde gelen talebeleriydi. İşte tahşiyeciler FETÖ'cü polislere kendileri aleyhinde ifade vererek kumpasa ortaklık edenin bizzat Orakçıoğlu olduğunu iddia ediyor. on beş Temmuz'dan sonra gözaltı. İkinci detay daha da enteresan. Orakçıoğlu, Nurculuğun okuyucular grubuyla bağlantılıydı. Geçen aylarda vefat eden Hüsnü Bayramoğlu'yla hareket ediyordu. Elazığ'da konuştuğum kaynaklar on beş Temmuz'un ardından Orakçıoğlu'nun gözaltına alındığını anlattılar. Tekstil işiyle uğraşan Orakçıoğlu'nun Bank Asya'da yüklü bir hesabı vardı. Gözaltına alınan bazı FETÖ üyeleri de kendisiyle ilişkilerine dair ifade vermişti. Nurculara yapılan operasyonlarda devreye girdiğini daha önce de anlattığım Bayramoğlu, Orakçıoğlu için harekete geçmişti. Onun kendilerinden olduğunu anlatmıştı. Orakçıoğlu kısa gözaltının ardından serbest bırakılmıştı. Günlerdir Enes'in hikayesi içimizi acıtıyor. Görmemiz gerekense Enes'in içine düştüğü ağ. Emin olun, Enes'in ölümünden sorumlu olanlar asla soruşturulmayacak. Kaldığı cemaat evinin peşine düşen olmayacak. Muhalefetin Enes sessizliği de gösteriyor ki bu yapı düzen değişmedikçe çocukları öğütmeye devam edecek. Zira anlattığım gibi FETÖ giderken yerine kendi ağacından yapılmış sopalar bıraktı. Bir zamanlar FETÖ'yü himaye eden Nurcular yine devletin içinde, yine devletin imkanlarıyla menzillerine yürümeye devam ediyor. Olan yine dişlilerin arasında kaybolan çocuklara oluyor.
Johann Wolfgang Goethe, kirazın ve çileğin tadını çocuklara ve kuşlara sormalı diyor. Çocuk Enes, nur cehenneminden pencereden atlayarak kurtuldu. Ne yazık bir kuş gibi kanatları yoktu. Çileklerimizi ve kirazlarımızı çalanlardan kurtardığımız gün çocuklarımızın mavi göğe çırptığı kanatları olacak.